İnsanlar vardır. Gelip geçerler hayatlarımızdan. Kimi hiçbir iz bırakmaz ardından. Kimi hafifçe okşar ruhumuzu. Kimi de hüzün bırakır ardından. İnsanlar vardır. Usulca sokulurlar içimize. Sonsuzcasına orada kalsın isteriz. Bazıları serap gibidir. Yokluğunda hayalleridir gerçeğimiz. İnsanlar vardır. Su gibi aziz, su gibi duru. Konuştukça su olur, akarlar kalbimize. Kan gibi, can gibi, canan gibi. İnsanlar vardır. Işığı sönmüş yıldızlar gibi çaresizdirler. Açtın mı kollarını, kalbine doldurur ışığı. İnsanlar vardır. Soğuk duvarlar misali. Gülümsemenin sıcaklığını bilmezler. Bilseler de sevmezler. İnsanlar vardır. Gelir geçerler hayatlarımızdan. Kimi depremlerle gider, kimi fırtınalarla. Ben kalanlardan yanayım. Gitmeyenlerin sadakatini ve sabrını severim. Sarılıp bırakmayanların sıcaklığını severim. Bu kadar. <laughs>